Evet arkadaşlar, Mahsun abi karşımızda.
Bıktım artık sen.
Bu bir <laughs> artık yaka sirkeliyor. Yakalarını da hep ıslatmış. Bu bir teşekkür videosu arkadaşlar. Hep beraber büyümeye devam ediyoruz. Ee, dört bin beş yüz aboneye ulaştık. Adım adım inşallah daha güzel günlere, daha büyük günlere diyoruz. Revan arkadaşımız, ismini inşallah yanlış telaffuz etmiyor, etmiyordurum. Yapmış olduğu güzel yorumlarla e, en son Allah razı olsun yazışıyla yanımızda oldu. Kendisine buradan saygılarımızı, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Serhat Taş güzel yorumları için kendisine minnet duyuyoruz. İyi ki var. Osmanlı Torunu kanalı harika yorumlarıyla hep bizim yanımızda oldu.
Eyvallah.
Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, Ali arkadaşım bilgileriniz için teşekkür ederim yazmış. Şimdi sen bu bilgileri paylaşıyorsun, ediyorsun. Herhangi bir, bir reklam yapıyor musun? Cumuka'yla anlaşman var mı? Spiel'le anlaşman var mı? Onlar bizi izliyor mu? Ondan bile haberim yok ama.
Onların bile haberi yokturdur. Ben doğruları anlatıyorum yani Cumuka beni bilsin anlasın diye değil. Bu Cumuka bunlar aşmış oğlum, bunlarla ihtiyacı yok ki. Kurumsal bir firma, bir fabrika olmuş, benden ne iş olur?
Ee, Furkan arkadaşımız, e, o da iyi bir izleyici. Bizlere yapmış olduğu yorumlarla destek oluyor. Onun da bir Bıldırcın kanalı var arkadaşlar. Ee, birkaç videosunu paylaşmıştım. Ercan Dağlar arkadaşımız, e, sorularımı cevapladığınız için çok teşekkür ediyorum. Devam demiş. E, Edip Adem Hekimoğlu, selamun aleyküm, kolay gelsin demiş.
Aleykümselam, sağ olsun.
Şimdi e, arkadaşlar bizi arıyor, lakin ulaşamıyor. Bununla alakalı kısa bir açıklama yapar mısın Mahsuni Bey?
Ya şimdi kırsal alandayız arkadaşlar. Anlayışlı karşılamanızı bekliyorum. Yani size saygısızlık olsun diye değil. Çekmiyor. Belli yerlerde çekiyor. Açıyorum, ses gitmiyor, gelmiyor. Bir de burada bunaldık da iyice. Sıkıldık da yani. İşimizin başına dönemiyoruz. Yine de sizlere yardımcı olmaya, ses vermeye çalıştık. Ben sizi anlayışla karşılıyorum. Umarım siz de bize bu anlayışı gösterirsiniz. En kısa zamanda aktif olarak sahaya döneceğiz yani işimizin başındayız.
Emirkan Yalçın selamın aleyküm demiş.
Aleykümselam.
Aleyküm selam diyerek Ramazan Karaca, Ramazan e, kardeşim çok güzel yorumlar yapıyor. E, sağ olsun destekliyor bizi. Ona da yorumlar için teşekkür ederiz. Eren Üstün, e, onun da yapmış olduğu güzel yorumlar, sormuş olduğu güzel sorular. E, şimdi soruyor, hem kendi için hem de bizi izleyenler için faydalı şeyler soruyor.
Adnan e, Beyazıt Ankara'dan çok selamlar demiş. Ankara'ya da selam söylüyoruz.
Aleyküm selam, bizden de selam olsun.
Sivas'tan Ankara'ya selam olsun. Fethi Aslan helal olsun süpersiniz demiş.
Teşekkür ederiz.
Talha arkadaşım, o da bizim o, ta- o tarafta oturuyor, bizi bulmuş. Bana ulaştı sağ olsun. İşte abi diyor gelmek istiyorum, görüşmek istiyorum, sizi tanımak istiyorum, kuş almak istiyorum diyor. Güveniyor. Sürekli yorumlar yapıyor.
O konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın güven konusunda asla.
Evet. Mesela bu döllü yumurta işini nasıl yapıyorsunuz?
Allah göstermesin ya.
Bununla alakalı hem muhabbet edelim hem de teşekkür edelim insanlara.
Ya arkadaşlar, yani burada samimiyetimiz ortada. Eğer bunu anlamıyorsanız daha bizim yapacağımız bir şey yok. Yani bunu sizden bir beklenti içerisine girerek değil. Allah için insanız. Biz, biz de bu ülkenin evladıyız. Sizler de bu ülkenin evladısınız. Yani paylaştık, bilgi paylaştık. Başka bir şey değil yani. Bunun bir beklentisi, geliri, düşüncesi, ticareti yok. İsteyen istediği gibi düşünsün. O önemli olan bizim niyetimiz, samimiyetimiz.
Hı hı.
İsteyen öyle bilir, istemeyen de öyle bilir. Yani biz bilgi paylaşıyoruz. Sizler de sorduğunuz sürece de yardımcı olmaya çalışacağız.
Arkadaşlar,
Hepsi bu yani. Bunun altında kimse bir şey aramasın.
ya bu bilgiler herhangi bir, bir e,
Yok asla.
çıkar için, menfaat için paylaşılan bilgiler değil.
Ya öyle olsa farklı şeyler yapardık yani. Ne?
Siz bizi aslında yeni tanıyorsunuz. Biz çok eskiyiz. Bilgileri normalde telefondan veriyorduk.
Ben hiçbir insanı lafını kestim oğlum aptal yerine koymam, koymadım, koymayacağım asla.
Evet.
Beni ben bozarım. Beni kimsenin parası, pulu, malı bozmaz yani. Bozamaz. Ona müsaade etmeyeceğim.
Yani aslında bizim başka bir kanalımız vardı. O çok e, büyük rakamları da gördü. dört yüz binleri, beş yüz binler izlenen videolarımız vardı. Ki bıldırcın hakkında video atılmıyordu YouTube'a. Biz video çekip attığımız zamanlar vardı. Hani kanal kapandı, biz geri çekildik. Şimdi de böyle bir şeyleri yapmaya başladık. O da ufaktan. Daha insanlara ne kuş göstermeye başladık ne bir şey. Allah razı olsun, onlar da bize güvendi. Onlar da bizi sevdi.
Sen öyle diyorsun da otuz sekiz seneyi ne yapacaksın?
O da mezara gömülmüş bir otuz sekiz sene.
Elden bir birebir görüştüğüm, anlattığım, sohbet ettiğimiz, çay içtiğimiz dostlarımız var.
Evet.
Ben hiç kimseden bir şey esirgemem arkadaşlar. Bilgi konusunda. Kesinlikle yani. Ne biliyorsam aynısını soran insana anlatırım. Büyük de zevk alırım yani ihtiyacı olana.
İ- İbrahim arkadaşımız bize güvenip kuş almak istemiş. Arkadaşlar bu aslında çok önemli bir şey. Bir insan size güvenip bir şey almak istiyorsa ilk önce samimiyetinize, hani sizin ona karşı vermiş olduğunuz güvene dayanarak gelip sizden bir şey almak ister.
Her şey karşılıklı oğlum.
Ben öyle düşünüyorum.
Bak şimdi ben kimseyi aptal yerine koymadım dedim ya. Asla da koymadım. Koymam da koymayacağım da. Şimdi bu güven meselesi. Burada ticaret ikinci, üçüncü plandadır. Anladın mı?
Hı hı.
Yani güveni kaybetmek kadar kötü bir şey yok. Allah kimseye o güveni kaybettirmesin. Ama kulun kaderi de kendi elinde.
Kocaman Hı hı. Kocaman yetmiş dört kanalından e, selamlar, kolay gelsin demiş.
Sağ olsun.
E, Latef, e, ismini inşallah yanlış telaffuz etmiyordurum.
Latiftir sanırım.
Yok, e, Iraklı bir abonemiz.
Ha, olabilir.
E, çok selamlar demiş. Irak'tan da selam yollamış.
Aleykümselam.
Irak'a selamlarımızı iletiyoruz. E, yabancı devletten izleyen çok. Yani Özbekistan, Azerbaycan, Irak, Türkmenistan, Yunanistan, Bulgaristan. Hani buralardan talepler çok oluyor. Hatta şey diyorlar, abi buralara döllü yumurta gönderebilir misiniz diyorlar. Ee, Bülent Özberk seviyorum sizi demiş.
Sağ olsun.
Ee, Berat e, Fetoğlu selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar demiş.
Aleykümselam. Sağ olun.
Sibel Hanım, Sibel Hanım helal olsun demiş.
Kendilerine de. Sağ olsun.
Hakan Salih Sönmez samimi içten abimiz teşekkürler demiş.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Tekin selamlar demiş. Sev- selamlar ve sevgiler, büyümeye devam demiş.
Eyvallah.
Yani insanlar bir şeylerin farkında, bizi destekliyorlar. Biz de onlar için bir teşekkür videosu çekelim dedik. Enes Kaval merhabalar demiş. Hüseyin e, Behzadi severek izliyorum demiş. Şükrü Polat, bir Şükrü Polat abimiz var.
Eyvallah.
E, fotoğrafına baktım da. E, bir de tanıdığımız bir Şükrü abimiz var. Belki o Şükrü abi bu Şükrü abi olabilir.
Bazen oluyor.
Bizden keklik alan bir Şükrü abi vardı zamanında.
Hı hı.
Evinde keklik bakıyordu. Çok seyisliği çok güzel bir abimiz. E, o olabilir. Mahsuni Baba'ya selamlar demiş.
Eyvallah.
Harun Özkaya Allah razı olsun sayende başladık demiş. Bu arada sayemizde bıldırcına başlayan insanların sayısı çok fazla. Demek ki sevdirebilmişiz herhalde.
Ya amacım şuydu. Bu şifa kaynağından herkes faydalansın. Sadece şifa değil arkadaşlar. Psikolojik olarak da çok iyi geliyor.
Efe Alpaslan Kaya abi sayende başladık. E, bıldırcın besleyeceğim Mahsuni Baba'ya selamlar demiş.
Eyvallah.
E, Deli Irmak kanalı bu arkadaşımız yapmış olduğu yorumlarda bizi e, destekliyor, fikirler veriyor. Kendisine içten bir teşekkür ediyorum. Mahsuni abi adamdır demiş. Kitap yazalım diyor, satalım abi diyor.
Sağ olsun. <laughs>
Ertuğrul Türkoğlu hayırlı işleriniz olsun inşallah demiş.
Amin cümlemizin.
Sefer Usta dostlar kolay gelsin demiş.
Eyvallah.
Harikalar Diyarı Azerbaycan kanalından selamlar gelmiş.
Evet. Alice Her e, adında bir kullanıcıdan çok teşekkür ederim. Özbekistan'dan selamlar demiş.
Bizden de selam olsun.
E, Hızırcan teşekkürler demiş bilgiler için.
Eyvallah.
Berkan Arslan güzel yorumu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Devran arkadaşımız e, o da yapmış olduğu yorumlarla bizlere destek oluyor. Çok iyi kanal devam demiş. Berat bu işi bize aşıladı abimiz demiş. Melih Ünüvar hayırlı akşamlar iyi yayınlar demiş.
Eyvallah.
Demiş de demiş.
Herkese hayırlı işler, hayırlı.
Yani bu sadece yirmi dört saatte gelen teşekkür mesajları. Yani durum bundan ibaret.
Ben bir şeyler ilave etmek istiyorum dostlar, arkadaşlara. Biz bu işi yalnız başarmadık arkadaşlar. Sizlerin de hakkı var. Bundan emin olun. Sizlerin ilgi ve alakası, maddi ve manevi destekleriniz bizi büyüttü. Bizde kalmasın. Biz de şimdi size iade ediyoruz bilgi olarak. Helallaşmak istiyoruz. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Evet arkadaşlar, ailece büyümeye devam diyerek.
İnşallah.